Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Aydın'ın Efeler'deyiz. Uzun yıllar dış cephe mantolama inşaat sektöründe hizmet veren Hanifi Bey yanımızda, Yeşil İnşaat dış cephe mantolamadayız. Estetik görüntüyle birlikte aslında ısı yalıtımının da ön plana çıktığı bu güzel çalışmadan bakalım bizlere neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz öncelikle.
Çok sağ olun Hanifi Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle kısaca.
İsmim Hanifi, ismim Yeşil. Aslen Ağrılıyım.
Evet.
2019'dan beri Aydın'da hizmet vermekteyiz. Daha öncesinde Türkiye'nin birçok ilinde ve ilçelerinde hizmet verdik.
Güzel.
Şu anda da kendi firmamızı kurmuşuz. Aydın'da işlerimize devam etmekteyiz.
Ne kadar oldu kuralı firmayı bir 2000 Aydın'dayız.
2021'de, 2019'dan beri Aydın'dayım. 2021'de beri de kendi firmamı
Artık resmileştirdiniz. Tamam.
kurup kendi işlerimizi o şekil Yeşil İnşaat olarak yapmakta devam ediyoruz.
Yapıyorsunuz. Tamam. Peki şimdi dış cephe yalıtımı önemli. Hem binaların estetik görüntüsü hem de artık ısı kaybını engellenmesi için yapılan özel bir çalışma. Doğru mu?
Evet.
Şimdi siz bize işinizin başlıklarını bir anlatın. Önce neler yapıyorsunuz?
Şimdi önce dış cephe mantolama işi, ondan sonra ısı yalıtım termal sıvı işi yapıyoruz. Daha sonra fileli sıva, mineral sıva boya, değişik seçenekler var yani.
Tamam. Seçenekler var. Peki şimdi malum ülkemiz zor bir ekonomik süreçten de geçiyor. Bu süreçte insanlar ekonomik olarak zorlanabilirler ödemelerinde. Siz nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Bunu %30'u peşin, geri kalanı kredi kartla 3, 6, 9 aya taksit yapıyoruz. Senetlere de 12 aya kadar taksite bölebiliyoruz.
Yardımcı olabiliyorsunuz.
Evet.
Tamam, güzel. Peki keyifli sohbetimizde yıllardır bu sektörde bir hizmetiniz var Türkiye genelinde ama Aydın'da da sizi destekleyen, tercih eden birçok müşteriniz var.
Evet.
Onlara neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Biz 2021'den beri Aydın'dayız. Birçok proje teslim ettik. Bizi tercih edip ve etmeyen herkese teşekkür ederim.
Evet, güzel. Peki ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sahada emek veren ekibinize de teşekkür ederim. Onlar da zor şartlarda çalışıyorlar sonuçta. İlerleyen zamanda inşallah projenizin büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.